Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Slice yani dilimleme aracının kullanımından bahsedeceğiz. Çalışma yüzeyimize geldiğimizde sizler için şöyle bir görsel hazırladım. Bu görselde Slice aracının kullanımını detaylı olarak göreceğiz. Slice dilimleme adından da anlaşılabileceği üzere bir görsel üzerindeki dışa aktarmalarımızı keserek sadece o bölgeye aktarabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi desktop kısmında birçok parça var. Bu parçadan banner kısmını sadece dışarıya aktarmak için Slice aracını kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir artı şeklinde bir imleç geliyor. Buradan basılı tutarak banner alanını seçiyorum. Biraz taşma oldu. Hiç merak etmeyin. Buradan üst taraftaki çizgiye imlecimizi getirdiğimizde bir yukarı aşağı ok göreceksiniz. Bu ok ile basılı tutup sürükleyerek aşağıya hizalayabilir, istediğiniz yere getirebilirsiniz. Şimdi biz burayı Slice aracıyla seçtik. Export tuşuna sağ panelden, özellikler panelinden Export tuşuna bastığımızda Export Slice 1 yani Export Slice 1 çıkacaktır. Yani çıktı aldığımız şey Slice 1 olarak gözüküyor. Burada yine dışarı aktarma dersimizde hatırladığınız gibi dosya türünü seçiyoruz. Ölçeklendirmeyi seçiyoruz ve Export Slice diyoruz. Klasörü seçtikten sonra buradan ismini değiştirebilirsiniz. Slice örnek diyelim mesela. Bunu kaydettiğimiz zaman dosya formatımızda kaydedecektir. Hemen kontrolümüzü gerçekleştirelim. Burada görmüş olduğunuz gibi slice örnek olarak geldi. Sadece banner kısmını bu şekilde dışarı aktardık. Slice aracımız genelde bu şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde Slice aracının nasıl kullanıldığını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.